Başlıyorum şu.
Herkese merhaba, ben Barış ve Regular Games'in... Lan ne oluyor kanka? Yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımda Atacan var. Ama yani bu...
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hocam ben de başlıyorum lan videoya. <laughs> Hadi.
Hadi aynı anda falan. Ama yok, multiplayer değil bu yani.
Hadi.
Normal Hexxit.
Aha evet.
Sıkılmayayım diye yanıma aldım.
Ben şu an Game Dev Tycoon oynayacağım zaten. Başlıyorum ben videoya.
Evet.
Hadi bakalım başlat.
Bir de videoda değilken biraz diamond buldum ben. 6 tane.
Hı hı.
Demir falan. Demir set çektim.
Konsol Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Game... Na ben Atacan. <laughs> <laughs> Söyleyemedim.
<laughs>
Game Dev Tycoon oynuyorum. Ama önceden bilgisayar kapandığı için ben tabi bayağı bir ilerledim arkadaşlar. Onları da size hemen bir göstereyim. Lan bayağı kastı oyunu. O da arkadaşlar şöyle işte Create Custom Engine falan öğrendim şu research kısmından. Daha sonra bu öğrenmeler açıldı. Yeni oyun türleri öğrendim. İşte School, Vampire, Sci-Fi, Pirate falan. Bu tür oyunlar öğrendim. Oyun türleri öğrendim.
Ben de madendeyim işte. <laughs> Biraz tuhaf bir...
Ha bu arada şunu söylemeyi unuttum. Yanında Barış var.
Evet. Şeyde. Neydi lan? Ha, Regular... Lan o ne?
Regular Games.
Regular işte.
Söyleyemedi kendi şeyin adını. Bu arada arkadaşlar
Kafamdan aşağı çakıl taşı düştü.
dur lan oyunu ben seslerini kısayım. Bayağı bir ses var.
Ama dur. Kırabiliyor muyum? Bu nedir işte arkadaş? Bu nedir? Atacan şu videoyu izleyince ne olur söyle. Bu ne? Ne olduğunu anlamadım.
Ben bakarım. Ha, kıs abi şunu. Tamam. Şimdi arkadaşlar en son okul oyunu yapmıştım. Normalde Bali diye okul oyunu yapmıştım.
Okul oyunu ne lan?
Hani şu Bali falan filan oyun olayları var ya oyunu. Ben onu Puli diye yapmıştım da neyse şimdi yeni oyun öğrendim beyler sizlerle birlikte. New topic. Lan topic. Hayır anın olmuyor. Neyse yeni oyun yapalım. Develop new game. Oyunun adı ne olsun? War of Pirate 2 olsun. Çünkü bir tane yapmıştım. Pirate tekrar korsan oyunu, aksiyon oyunu olacak. Teste mi yapsak? Ha bu arada bu çıktı arkadaşlar. Test Nintendo. Nintendo da işte öyle diyorlar. Barış sen konuşmuyorsun hiç videoda.
Susacaktım ben. Benim yerime sen konuşuyorsun maşallah.
Sen de kendi videondasın oğlum.
<laughs>
Ulan bunun verimi daha fazla ha, ama ne yapayım 80K lan bu. Al lan bunu. Hadi al bunu al.
Şunu da söylemek isterim yani Atacan'ın çektiği videoyu gerçekten beğendim yani. Sırf arkadaşım olduğu için değil yani. İyi çekmiş gerçekten yani.
Ay o kadar gururlandım ki ya. Kendimi alkışlıyorum. Ulan apartman ayağa kalktı.
Şimdi Story Quest'i yükselt. Engine'e aban. Gameplay'i biraz yüksek tut. Tamam.
Bu ne lan? O şu kuantum nedir ya?
War of Parade 2 oyunumun başladı zaten. Hayvan gibi başladı oyun işte. Yapılıyor. Oluyor işte, bir şeyler oluyor. Bu arada arkadaşlar şu ben önceden çok hesap açtığım için YouTube'da. Şimdi 15 dakikadan uzun video çekmek için numaramı istiyor ama çok fazla yerlerde kullandığım için. Ha, bu arada Vera çıktı şu. Bunu hiç siklemeyin beyler. Bu bok gibi zaten. Bunun verimi bombok. Hiç almayın. Ha, bu arada Barış da bu seriyi çekecekmiş.
Aynen. Yüklüyorum şu an oyunu.
Şu an oyunu yüklüyor zaten. Ona ben önerdim.
Yüklenince yeni seri yapacağım yani.
O da yeni seriye başlayacak zaten.
Ha ne var amına koyayım?
Çok bok var.
Abi konuşmanı anlatın beni.
Neden?
Videodayım.
İyi bu.
Çok özür dilerim gerçekten. Ben böyle Atacan'dan da kurtulmuş oldum. Arkadaş ne konuşuyor öyle ya? Bir susmuyor. Ve buralar niye cobblestone? Biri açıklasın. Abo öğrendik nedenini. Gelin lan şuraya. Oha oha. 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 Ölüyorum lan. Ne çok çok güzel doldurdu gerçekten. Oğlum FPS ne yukarı gözüküyor ya. Eyvallah. Dur şuraya çıkalım. Selamünaleyküm. O ne lan? Dur şunu kıralım. Odun yok. Aa varmış. İyi varmış o. Şuraya koyalım, şunu da çalalım şöyle. Aldık mı aldık. Bu ne? Neyse hiç girmem. He gel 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 dibime gel. Sen ne? Kır kır lan kapıyı istiyorsan. Allah Allah. Çok acayip şeyler var. O ne lan? Oo mevzu var. Burası Çanakkale. Buradan çıkış yok. O hayaletler. O mevzu var. Hayır. Ölme. Oo. Demek.
Oğlum can yok mu lan? Gibi kaldık. Kılıç da kırılacak. Allah Allah gibi kaldık. Hop dur. Geber lan. Oo, gittik bu sefer yok. Kırılma kılıç. Ha, aldık böyle. Girme lan sen buraya. Oğlum öldüreceğim lan. Allah'ım ekber. Kaç. Topuk. Neyse arkadaşlar biraz daha güçlenince gideriz oraya. Kılıç gitti ya. Maymun kılıçla geleceğim lan oraya. Bekleyin siz. Yemek bulmam lazım yani. Hiç yemek yok. Yine kronometreyi başlatmayı unuttum. Yeter artık. Ve şunu fark ettim. <clears throat> Söyleyeyim şimdi. Geçen videoda sesim bayağı bir az gelmiş yani. Bayağı az. Oyundaki yani taş kırılma sesi falan benim sesimden daha fazla gelmiş. Onun için çok çok ama çok özür dilerim yani. O videoyu koyacağım. Bunun sebebi de şu. Bazılarınız diyecek. Bu sahneleri falan bize göstermedin, game mode'dan aldım falan diyecekler. Başıma yiyecekler. Sırf onlar yorumlarda sinirim bozmasın diye o videoyu koyacağım. İster izleyin, ister istemeyin. İzlemeyin işte. <clears throat> Yemek lazım. Oğlum şu artık olmadı ya. Acaba. Dur. Oo oluyormuş güzel. Oo kaç çıktı hatta. Güzel oluyormuş öyle bir şey. Diamond kılıç yapalım bir tane. Mis gibi bir tane. Yok. Oo büyük kılıçtan yapalım. O fena bir şey. Dur. Neyse. Koy şunları komple. Şunu da koy. <clears throat> Şunu koyalım başta. O nasıldı şimdi?
Hah böyle. Şimdi gelin sen. Şimdi gelin değil mi? Bir de koruma veriyor ya fena. Dur şunu az. Düşürelim. Kısa yapalım. Hala kasıyor ya. İdare edeceğiz. Az kum toplayalım ya. Cam falan yapalım artık. Lag var. Neyse kıralım mı? Belki yere falan düşer. Geri gelince. Bayağı uzun sürdü lag. Yok düşmedi yere. Neyse. Şurada slime öldürelim de. Et düşsün. Et değil de ne oldu da belli değil. Evet, gel şimdi buraya. Normalde Hexxit bu kadar kasmıyordu ya. Neyse. Öl. Hiç meyve düşmez arkadaş. Aha meyve. Şunları toplayalım. Yiyelim şimdi. Blueberry. Ne ki acaba? Üzüm mü ki? Aha domuz. Domuz. Oo 9 vuruyor. Ha. Bu ne lan? Oo kale bulduk. Yok şimdi hiç. Action'a girmeyelim. Aha şurada da şeyler var. Gel buraya. Şurada da meyve şeyleri var. Onları da toplayayım.
Tamam oğlum ya. Tamam öldürürsün
Öf. Şöyle yapalım. Olmuş. Bunları yiyelim. Fazla fazla duyurmuyor ya. Yarım dolduruyor. Yemek sorunu çözüldü sayılır. Kasma ya. Evet, gidelim. Şöyle koyalım şuraya. Büyüsünler. Akşam oluyor. Hala günümüz yok. <coughs> Beklesin sen. Gün bulana kadar şey yaparız. Videolarda 10 dakikalık falan yaparız. Oo, canım doldu. Yok Barış'ta. Şimdi geliyorum. Bekleyin. Şimdi Barış'ın gazabını göreceksiniz. Şuraya gelsin. Oo, şimdi hay. Hay ben sizin ya. Geri. Atacan sana tam zamanında ölüyorsun. Abi neyse. Şuradan taş toplayalım da yukarı taş koymak için taşımız olsun.
Neresiydi orası? Şurada bir yerdeydi. Olabilir. Neresiydi orası ya? Orayı bulmam lazım. Steam'e koyacağım. Ha? Şuraydı. Neyse arkadaşlar, ilk video kısa olacak çünkü bilgisayarın şarjı çok az. Bilgisayar birazdan kapanacak. O yüzden şimdi kapatmak zorundayım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.